Holixa Tools for Revit Text Alignment işlemi, yani metin hizalama işleminden bahsedelim. Seçeceğimiz metin ve etiketleri belirleyeceğimiz bir hedef elemana göre hizalayabiliyoruz. Örneğin komut çalıştıralım. Holixa Tools for Revit sekmesinden Text Alignment dedik ve baz alacağımız bir text'i işaretlediğimizde bu elemana göre hizalayacağımız yöntemi sol, orta veya sağ şeklinde hizalayabiliyoruz ve arada boşluk bırakabiliriz. Örneğin herhangi bir boşluk bırakmadan seçtikten sonra left deyip OK dediğimizde iki tane parçayı seçip yukarıdan finish diyelim. Şu şekilde elemanları soldan hizalamış olduk. Tekrar geri alalım. Yine komutu çalıştırıp hedef elemanımızı alıp ardından diğer elemanları seçmek için yine left'ten ve değer verelim. Örneğin beş milim olarak aralarında boşluk olsun. Diğer parçalarımı seçip finish dediğimde şu şekilde elemanlarımın hepsini soldan hizalamış oldum. Aynı şekilde başka bir kısımda etiketler üzerine çalışma yaptığımızda örneğin etiketlerimizi attıktan sonra bunların hizalanmasını yapalım. Bunun için dikey elemanlar, dikey elemanlar yatayda yan yana dizilecekleri için komut burada left veya right'ın dışında vertical veya horizontal olarak değişmekte. Komutu çalıştırdığımızda örneğin yine hedef alacağımız bir elemanımızı seçelim. Burada vertical veya horizontal olarak seçebiliriz. Horizontal seçtiğimizde bunların yatayda hizalanmasını çözüyor olacağız. Horizontal alignment ve OK dediğimizde diğer kalan elemanlarımızı şu şekilde seçip finish dediğimizde elemanlarımız yine yatayda hepsi hizalanmış olacak.